Trabzonspor açısından da onların da ciddi eksiklikleri vardı. Abdülkadir Ömür, Umut Bozok kadro dışı bırakılan isimler oldu ki Selahattin Kınalı'nın bugün bir tweetini gördüm. Trabzonspor yöneticisiyle Abdülkadir Ömür konuştuğunda Abdülkadir benim için artık Trabzon defteri kapandı yorumunu yapmış. Bunun dışında da Trabzonspor'un eksikleri vardı.
Yani açık söylememiz gerekirse hep biz fikstür avantajı ya da fikstür dezavantajını konuşuruz ya. Yani fikstürü koyarız ekrana.
Hı hı. Evet.
Kim avantajlı, kim dezavantajlı. Hep şunu söylerim. Hafta hafta bakmak lazım bu fikstüre. Şimdi baktığımız zaman Galatasaray için Trabzonspor deplasmanı 5 hafta önce bakalım. Çok zor bir deplasmandı.
Doğru.
Ama dün geldiğimiz ya da maç günü geldiğimiz senaryoda baktığımız zaman ise şunu net görüyoruz. Galatasaray Trabzonspor'u en iyi şekilde yakaladı. Yani çok ciddi eksikler. Oyun olarak düşmüş bir Trabzonspor. En önemli silahları yok. Bakasetas takımdan ayrılıyor. Son maçına çıkıyor. Yani bu anlamda doğru anda Galatasaray Trabzonspor'la oynadı diyebiliriz. Trabzonspor'un zaten sıkıntılı bir oyun planı vardı. Sıkıntılı bir kadrosu vardı. Bir de bence Abdullah Hoca'nın yanlış stratejisi. Siz Galatasaray'a karşı bu kadar şu savunma hattıyla, şu orta saha rotasyonuyla bu kadar cesur oynarsanız, bu kadar önde basarsanız Galatasaray'a alan verirseniz cezalandırılırsınız. Bunu yaptı dün Galatasaray. Maçta cezalandırdı Trabzonspor'u. Yani açık söylememiz gerekirse Galatasaray kimsenin beklemediği, belki Okan Hoca'nın bile beklemediği şekilde rahat kazandı. Santra'dan 90+5'e kadar çok güçlü bir oyun. Galatasaray'dan çok güçlü bir karakter. Açıkçası 10. dakikada falan ben maçı izlerken ya Galatasaray bu maçı alır dedim. Çünkü net belliydi yani saha içinde ve beklediğim de oldu.
Peki gelelim şimdi şampiyonluk yarışı gitgide kızışıyor. Fenerbahçe'nin tökezlediğinde Galatasaray devreye giriyor. Galatasaray tökezlediğinde Fenerbahçe ben zaten zirvenin sahibiyim diyor, mesajını veriyor. Ama görünen o ki daha şampiyonluk yarışı kıyasıya bir mücadeleye sahne olacak. Öyle erken belli olmayacak gibi görünüyor.
Kesin, kesin.
Ama bu dönemde işte takımların yapacağı transfer hamleleri de gitgide önem kazanıyor. Galatasaray hem Ziraat Türkiye Kupası'nda mücadele edecek ki Bandırmaspor'la eşleşti Sarı Kırmızılılar.
Aynen.
Hem UEFA Avrupa Ligi'nde hem şampiyonluk yarışında. Fenerbahçe'nin yapmış olduğu transferleri Galatasaray taraftarı da yakından takip ediyor. Her futbol severin takip ettiği gibi. Galatasaray'da hamlelerin ne olacağı da merak ediliyor.
Ya öncelikle bence Galatasaray elindeki oyunculardan %100 verim almaya bakmalı. Yani takım içinden transferler yapmalı. Galatasaray'ın bir sol beki var. Angelino oynatamıyor.
Angelino konusunda bir çözüm bulunmalı bence. Yani yeni bir sol bek geleceğini Angelino'nun takıma bir şekilde kazandırılması çok daha mantıklı gibime geliyor. İşte Ziyech var Galatasaray'da, kazanılmalı.
Koca bir ilk devrede kazanılmadıysa bundan sonra nasıl kazanılır?
Yani bence oyuncu konusunda o opsiyonun sürekli o Demokles'in kılıcı gibi oyuncunun kafasında beklemesi de bence olumsuz etkiledi Angelino'yu mental olarak. Yani düşünebiliyor musunuz şimdi oyuncu şunu görüyor. Ben kötü oynarsam opsiyonum devreye girmeyecek ve Galatasaray'dan ayrılacağım. Şöyle düşün, sen A-Spor'da yayınlar yapıyorsun. Sana deniyor ki ya Ceyda 3 program reyting iyi gelmezse sen de yollara ayıracağız. Sen o 3 programda iyi performans verebilir misin? Baskı altında kalırsın bir şekilde yani. Çok kolay işler değil bunları yönetmek. Dolayısıyla Angelino'nun 10. maçından itibaren sürekli biz konuştuk. 10 maç sonra bitiyor opsiyon. 9 maç, 8 maç derken oyuncu hep bundan etkilendi olumsuz anlamda. Ve Galatasaray'ın şu anda getireceği sol bek Angelino'dan daha kaliteli, daha kariyerli olabilir mi şu durumda? Çok zor bu ekonomik tabloda. Ve bence süreç de Angelino'nun Galatasaray'da kalmasını yolunda gidiyor gibime geliyor. Şu anda Leipzig doğal olarak eli güçlü olan taraf Galatasaray'ın köşeye sıkıştığını biliyor ve son güne kadar bekleyecek bence. Son güne kadar bir teklif gelmezse eğer Angelino'ya başka liglerden, başka bir takımdan, bence günün sonunda Galatasaray bir şekilde opsiyonu esnetip devre dışı bırakıp takımı tutacak Angelino'yu ama bu haberler vardı. İtalya'dan talipleri olduğuna dair, Sassuolo'nun istediğine dair birkaç bir şey okudum Angelino'yu. Bu olmazsa eğer sanki süreç ona doğru gidiyor. Rıdvan Yılmaz işi çok konuşuluyor. Onu söyleyebiliriz. Yani Galatasaray eğer 3-4 milyon euro verecekse Rıdvan Yılmaz'ın bonservisine ben bunu çok doğru bulmam. Neden doğru bulmam? Yeni sezonda yabancı sınırsız ilk 11'de. Yani Galatasaray yeni sezonda bir yabancı sol bek alacak kesin olarak.
Ama yerine girecek ismin yerli olması lazım oyuncu değişikliğinde.
3-4 milyon euro vereceğiniz oyuncu sizin yedeğiniz olursa çok mantıklı bir ekonomik yönetim midir bu? Çok bunu kabul edemem ben açıkçası bu ekonomik süreçte. Yani Galatasaray şu anda Kaan Ayhan'la Barış Alper'le bir şekilde oraya yedekliyor zaten. Yani oradan bir performans alıyor. Yani Galatasaray'ın alacağı sol bek direkt ilk 11 sol beki olmalı bence bu saatten sonra. O da olacak mı Rıdvan Yılmaz konusunda? Ben hani Rıdvan, Kaan Ayhan'ın, Barış Alper'in yaptıklarının çok mu ötesini yapacak? Galatasaray seviye mi atlatacak? Ben çok zannetmiyorum bu konuyu. Kiralık olursa yerli sol bek belki mantıklı olabilir, düşünülebilir ama söz konusu maliyetlerle Rıdvan Yılmaz'ın transferi ben çok mantıklı bulmuyorum Galatasaray adına. Merkez, orta sahanın merkez çok konuşuluyor. Onu anlatalım biraz. Yani Okan Hoca'nın aslında orada isteği bir 10 numara. Hani biz hep diyorduk ki 8 numarası yok Galatasaray'ın. İşte Ndombele olmadı. Kerem Demirbay iyi oynuyor ama tam o pozisyonun beklentileri karşılayan isim mi? Orası merkezde temas istiyor, pres istiyor, sertlik istiyor. Kerem bunları yapabiliyor mu falan derken hep biz 8 gelecek diye düşünürken hocanın şu an isteği bir 10 numara transferi.
Çok sayıda isim dolaşıyor. Pasalic, Kamada. Ancak Galatasaray'ın bir limit problemi var. İki ekonomik sıkıntılar var. Üç yabancı kontenjanı şu an dolu. Yani Galatasaray'ın oyuncu göndermeden şu an transfer yapması mümkün değil. Bu gerçekler üzerinden bence transfer okumamız gerekiyor. Kimi gönderebilir Galatasaray? Oliveira'nın sözleşmesinin dondurulmasını düşündük. Oliveira bunu kabul etmiyor şu anda. Zaten 2-3 hafta sonra döneceğim ben, oynamak istiyorum diyor. Ndombele'yi göndermek istese Galatasaray, Tottenham diyor ki tamam alayım oyuncuyu ama maaşını ödersin sezon sonuna kadar. Bu çok kabul edilebilir bir şey değil. Onun dışında kimi göndereceksin? Tete deniyor. Mümkün değil şu anda. Yani oyuncunun maaşını kim karşılayabilir?
Ziyech'e olduğu söyleniyordu ama orada da işte aynı şeyde olduğu gibi Trabzonspor'da yaşandığı gibi bir kiralama şey satın alma opsiyonu orada.
Yani çok kolay gözükmüyor o da o ayrılık süreci de Ziyech konusunda. Dolayısıyla geldiğimiz noktada bir tıkanma var. Yani sanki Galatasaray bir sol bek alıp transferi kapayabilir. Bu sürpriz olmaz. Yani kadrosundan bir oyuncu gitmeden Galatasaray'ın bir transfer yapabilmesi yerine çok kolay gözükmüyor. Ama transferin son gününe kadar bu çalışmalar sürecek. Yani hoca ısrarla bir 10 numara transferi istiyor. Bir ayrılık olabilir. O zaman bakarız biz duruma ama şu an gözüken Galatasaray için sanki biraz sıkıntılıymış gibi duruyor transfer süreci.